Sorularımıza bakalım. Fotosentez yapan canlıları inceleyen bir öğrenci bu canlıların fotosentez sırasında atmosfere verdikleri ürünlerin farklı olduğunu gözlemliyor. Bu ürünler arasındaki farklılığa canlıların fotosentez hızları arasındaki değişkenlik, maruz kaldıkları ışık şiddetindeki değişkenlik, fotosentezde kullandıkları hidrojen kaynağındaki değişkenlik durumlarından hangileri neden olarak gösterilebilir? Fotosentezde kullandıkları hidrojen kaynağı farklı olduğu için atmosfere verdikleri ürünlerin de farklı olduğu gözlenmiş olabilir. Cevabımız C seçeneği olacak. Bir canlının fotosentez yapabilmesi için aşağıdakilerden hangisine kesinlikle sahip olması gerekir? Kloroplast, suyu ayrıştırabilen enzim, güneş ışığını soğuran pigment, ökaryotik hücre yapısına mitokondriye. Öncelikle hangisine kesin fotosentez yapabilmesi için sahip olması lazım? Işığı soğuran pigmente, yani klorofile. Cevabımız C seçeneği olacak. Fotosentez yapan bir yaprağın kloroplastında gerçekleşen olaylardan hangileri stromada gerçekleşir? Işığın soğurulması, karbondioksitin tutulması, suyun parçalanması, karbonhidratların üretimi. Karbondioksitin tutulması ve karbonhidratların üretimi stromada gerçekleşir. Cevabımız B seçeneği olacak.